Hadi Odega hadi.
Servis çekiyor hayret.
Odega hadi. Sakın ha.
O kadar yorulmuş.
Odega hadi. Hayır servis gider. Hadi Odega hadi. Asıl Odega. Asıl. Odega asıl. Ha, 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 Odega. Odega asıl. Ne yapıyor?
Kayıyor o kadar.
Odega asıl. Ay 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 ay. Ay. Odega hadi hadi. Hadi tam asıl asıl. Asıl şimdi Odega. Odega kaldır. Odega hadi. Hadi Odega kaldır. Ay. Odega kaldır. Hadi Odega ya. Hadi. Hadi Odega hadi. Hadi Odega hadi gideceğim. Gidecek gidecek. Hadi Odega asıl. Aa, Odega hadi.
Olay gidiyor lan.
Ay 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 ay. Odega hadi. Hadi Odega hadi. Hadi Odega. Sakın sakın Odega.
O da bir çekse zaten götürebilecek de.
Hayır Odega hadi. Hadi Odega hadi. Çek. Karışmayın oradan kafasını karıştırma. Hadi Odega asıl. Hadi hadi Odega.
Kolla tutabiliyor musun ya?
Tutar tutar.
Hadi aa, Odega'yı hadi. Asıl Odega hadi. Asıl asıl asıl.
Perviz'e pil bitti ama ha.
Odega hadi. Hadi Odega. Ay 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 ay. Odega hadi. Odega hadi. Yoruldu Odega hadi hadi asıl. Aa, Odega. Ay. Hadi Odega. Nagihan'a bak geri zekalıya. Odega hadi. Odega hadi hadi. Hadi Odega. Kaldır kaldır. Odega kaldır. Kaldır. Hadi Odega. Kaldır kaldır kaldır. Uf. Hadi Odega. Aa. Hadi Odega hadi. Hadi Odega. Odega hadi. Kaldır. Kaldır Odega.
Hadi Odega hadi, yoruldu.
İki isim de aynı pozisyonda.
Hadi Odega. Hadi Odega. Odega sakın ha. Odega sakın.
Evet oğlum.
Kaldır.
Evet oğlum. Evet oğlum.
Hadi Odega hadi. Hadi Odega.
Eyvah.
Hadi Odega hadi. Nagihan'a bak gerizekalıya. İnşallah kazanamazsınız. Hadi Odega oğlum hadi. Ay çok yoruldu çocuk. Hadi Odega. Biri boksör, biri bilmem. Hadi Odega hadi. Çek Odega. Odega kaldır. Kaldır Odega. Kaldır. Odega kaldır.
Ogeday direniyor. Ogeday artık yüzüstü.
Odega kaldır.
Resmen uzaklaştırmaya çalışıyor elleri.
Ay ay. Odega kaldır. Uf. Kaldır. Odega kaldır. Hadi Odega. Hadi yoruldu o, çok yoruldu.
Yüzüstü.
Odega kaldır.
O kadar daha çok yoruldu böyle.
Evet. Hadi Odega hadi. Kaldır. Kaldır. Kaldır Odega. Odega kaldır. Eyvah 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 eyvah. Odega kaldır. Odega kaldır. Kaldır Odega.
Müthiş bir mücadele.
Ay ne terledi yazık Odega. Hadi Odega kaldır. Odega. Ay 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 sakın ha kaldır. Odega kaldır. Kaldır. Ah gitti. Aldılar.
Aldılar.
Hayret bir şey ya.